Sevgili Kahveyda izleyicilerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum size. Geçen ayki çekilişimizi yaptık, kuramızı çektik, iki arkadaşımızı belirledik. Birinci kişi Çenk, ikinci kişi Aysun. Tebrik ediyorum sizleri. Bir hafta içinde WhatsApp'tan bana ulaşın, görüşmelerimizi gerçekleştirelim. Sistemimiz aynı şekilde devam ediyor. Öncelikle kanalıma abone oluyorsunuz. Sonrasında izlediğiniz videonun altına çekiliş yazmanız yeterli oluyor. Bunun dışında da like ve beğeni yaparsanız daha da mutlu olurum. Kişisel bakım istekleriniz için bana WhatsApp'tan veya Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Bugün Haziran ayı kahve tarot öngörülerimizi yapacağız. Akrep burcu, yükselen akrepler, ay ve güneş burcu akrep olanlar sizlerle devam edeceğiz. Evet sevgili akrepler, sanki hemen yurt dışı bağlantı, bir konsolosluk, bir haber, bununla alakalı bir durum söz konusu, böyle bazı evraklar gibi bir durum var ama onun dışında da saçları dağılmış, hasta bir kadın çıkmış buraya, bir bayan çıkmış buraya. Çok sıkıntılı değil, sanki ufak bir şey böyle bir yaşayacak bir insan var. Böyle bir baygınlık geçirebilir, bir tansiyon düşmesi olabilir, böyle birazcık korkacağı bir şey ama sıkıntılı bir durum değil, çok çabuk atlatacağı bir şey gibi gözüküyor. 15 rakamı sizin için çok belirgin çıkmış. Böyle kafanızda ince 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 düşünceler var. Bayağı böyle karışık bir şeyleri düşünüyorsunuz ama düşündüğünüz her şey aslında çok ferahlı. Sadece siz bunları bir düzene oturtturmak için veya bunun planını yapmak için bir aşamada gözüküyorsunuz. Bununla alakalı gelişmeleriniz var. Bu tam planı, bu tam olayı sanki yapamamışsınız veya yapmaya çalışıyorsunuz şu anda. Bununla alakalı bir süreçte görüyorum sizi ama bu yaptığınız planın içinde de o kadar çok ince konular var ki, o kadar çok küçük şeyler var ki, hem büyük hem küçük. Bunlar birazcık yormuş gibi gözüküyor size. M, U, C veya Ç harfi. Muc veya muç gibi çıkmış. Ne anlama geliyor bilmiyorum ama her birini ayrı ayrı da düşünebilirsiniz. Çok fazla harf var falınızda, çok fazla. Bazı iş başvurusu mu yaptınız? Şimdi çalışma hayatı olanları görüyorum. Hiç işi olmayanları da görüyorum ama çalışırken iş başvurusu yapmış insanlar. Sanki böyle birkaç yerle bir görüşme içerisine girebilirsiniz ama bu görüşme içerisine girerseniz kendi işinizle alakalı da bir risk almış olabilirsiniz. Bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Buna çok dikkat edin diyebilirim. Onun dışında da Hiç işi olmayanların bir yerle görüşeceğini ama görüştüğü yer, ya görüştüğü yerin ya da sizin orayla olmaz, çalışamam veya karşı tarafın sizi yetersiz bulması gibi bir durum, bir çarpı atacaksınız. Yani bir iş konusu olmayacak gibi gözüküyor şu an için. Devlet kapısıyla alakalı, resmi bir kapıyla alakalı veya önemli bir kuruluşla alakalı bir durum söz konusu olacak. Bir yakınınızın, partneriniz olabilir, eşiniz olabilir, çevrenizdeki çok yakın bir insanın işle alakalı bir konusu gündeme gelecek. Bir yerden bir yere geçmesi, bulunduğu işten ayrılmasıyla alakalı bir konu gündeme gelecek. Haziran ayı içerisinde kendi çalışanlar, kendi çalıştığınız, aldığınız ücretin dışında, yani maaşınızın dışında elinize geçecek ekstra bir ücret olacak. Fakat bu ekstra ücret sanki söz verilen bir paranın dışında olacak. Öyle söyleyeyim. Miktar söz verilen bir paranın veya düşündüğünüz bir paranın dışında bir miktar para alacağınızı söyleyebilirim size. Sıkıntı yaptığınız konuların birçoğunu sanki Temmuz ayının ortasında yavaş yavaş atacaksınız. Bir şeyler sanki sizin için 7. ayda devreye girecek. Ondan sonra devam edecek gibi gözüküyor. 7. aydan sonrasında esas bir planın içinde olacağınızı söyleyebilirim. Bir sıralamanın içinde olacağınızı. Aydınlık güzel konularınız var. Koskocaman bir Z harfi çıkmış sizin için. Aynı zamanda bir Y harfi. Bu taraftan bakınca da N harfine benziyor. Ama güzel oluşumlarınız var. Güzel oluşumlarınız var. Bir yolculukla alakalı bir plan, fakat bu yolculuk oturmamış. Yani yolunuzun zamanı, tarihi belli ama sanki gideceğiniz yer veya ne şekilde gideceğiniz gibi oturmamış bazı konular var. Bununla alakalı girişimde bulunacaksınız. Bazı akrep burçları birazcık alkolü mü fazla kaçırıyorsunuz? Alkol size bağımlılık mı yapmaya başladı bilemiyorum ama bununla alakalı sanki böyle bir vücutsal sıkıntı yaşayabilirsiniz. İşte şiddetli baş ağrısı olabilir, bir bulantı gibi düşünün. Çünkü ona bağlı bir olay gösteriyor sizin sağlığınızla alakalı konudaki sıkıntının. Bunun dışında kendinizle alakalı bir doktor düşünceniz muhakkak var. Bir doktora gideceksiniz ama siz sıkıntı yaparak gidiyorsunuz bu doktora giderken. Sanki daha önce de bu konu için gitmişsiniz gibi gözüküyor. Bir şeyin tekrarlanması gibi düşünün. Bununla alakalı bir konu var. Bazı akrep burçları bir evlilik teklifi alabilirsiniz veya evlenme aşamasında olabilirsiniz. Kocaman aydınlıkta duran bir alyans çıkmış. Bunun da sanki iki vakitli bir süresi çıkmış. 2 ay gibi olabilir. 2 hafta gibi olabilir. Bunlarla alakalı konular var.
Evet, bir uçak seyahati, uçakla alakalı bir konu gündeme gelecek ilerleyen zamanlarda ama sonra bu uçakla alakalı olan konunun istikametini değiştirebilirsiniz. Yönünü değiştirebilirsiniz. Hatta ve hatta uçakla gitmeyi bile iptal edebilirsiniz. Yani uçakla gideceğiniz bir yol varsa bununla alakalı böyle bir değişiklik yaşama durumunuz yüksek gözüküyor. Bunun dışında da uzak yoldan bir haber alacaksınız. Yurt dışı bağlantılı konularınız olacak. Yurt dışı bağlantılı bir para girişi çıkışı veya yurt dışı ile çalışıyorsanız, bir iş yapıyorsanız bunlarla alakalı bir konu sizi şahsi olarak sevindirecek. Aynı zamanda bir insanı daha sevindirecek diyebilirim. İki ayrı kişi de sevinç yaratacak yurt dışı ile alakalı bir konu. Kariyer anlamında terfi etmeyi bekleyen, yükselmeyi bekleyen bazı insanlarla alakalı sanki bir vakit kalmış. O bir vakit, bir ay kadar bir süreç sonrasında sanki sizin adınız, makamınız, kartınız değişecek gibi gözüküyor. Bununla ilgili bir konu var. Önünüzde bir sınavla alakalı durum var. Bu sınavla alakalı durumla ilgili sanki bir belge, bir evrak, bir kağıt, bu bir iş için başvuru da olabilir. Onun sınavına girecek olabilirsiniz ama bu devlete bağlı bir şey gibi gözüküyor. Bununla alakalı bir durum, bunun hazırlığı var gibi. Yalnız bazılarınızın, bazı akreplerin bu sınavı sıkıntılı gördüğünü, hatta bu sınava girmek bile istemediğini, zorunluluk, dayatma olabilir. Bir zorunlulukla bu sınava girmek zorunda olabilirsiniz veyahut da gireceğiniz sınavdan çok umutsuz olabilirsiniz. Bununla alakalı bir konuda olabilir. Böyle inceden inceye böyle ara ara böyle sizi rahatsız eden durumlar oluyor. Böyle küçük bir solucan çıkmış burada sürüne sürüne böyle ara sıra ama sizi böyle çok sıkıntıya sokacak bir durum gibi değil. Sadece akrepler, sizde böyle bir şey var. Son günlerde böyle bir agresiflik. Son günlerde demeyeyim de bir 20 günün üstünde olabilir. Bir agresiflik. Kendi kendinize bile öfkeleniyorsunuz. Yani sabah kalkıp öfkeyle uyanmak, akşam öfkeyle yatmak. İçinizde böyle bir sıkıntı, bir stres, bir şeyin ağırlığı sanki sizi yoruyor gibi gözüküyor. Ama bu birilerinden kaynaklanmıyor. Şahsınızla alakalı bir durum. Böyle bir agresifliğinizin yüksek olduğunu görüyorum. Bundan dolayı da sanki böyle her şeye bir tepkisel yaklaşımınız var gibi gözüküyor. Arabayla alakalı bir konu birazcık canınızı sıkacak. Çünkü arabayla alakalı elinizden çıkması gereken bir para olacak. Ekstra bir para olacak. Bunun için birazcık sıkıntı yapacaksınız diyebilirim size. Bunun dışında dargınlık yaşadığınız, bir küslük yaşadığınız bir insan var mı? Veya çok yakın çevrenizden, kan bağınızdan bir insanın bir dargınlığı, bir küslüğü ama sanki zorunlu olarak bir araya gelme, karşı karşıya gelme. Bundan dolayı da böyle bir gerginlik gibi bir durum olabilir.
Bir yere böyle bir dosya halinde evrak vermek, evrak hazırlamak. Bununla alakalı böyle işte bu tarafa gitmek, bu tarafa gitmek, aynı gün içinde sanki birkaç tane yeri ziyaret etmek ama böyle bir evrak toplamak. Çünkü bir dosya var. Bununla alakalı bazı konular var. Bazılarınızın yeni bir iş başlangıcını görüyorum ama bu iş başlangıcının devletle alakalı olduğunu, bunun sanki aşamasında olduklarını söyleyebilirim sevgili akrep burçları. Para anlamında sıkışıksınız. Paranız problemli gözüküyor. Para konuları birazcık gergin. Biraz da onun sanki bu parasal sıkışıklığın da size yarattığı bir gerginlik var. Para konularınız bu ay birazcık böyle bir sıkıntılı. Onu söyleyebilirim. Haziran ayında bir tık daha iyisiniz. Yani Mayıs ayı birazcık sıkıntılı geçmiş ama Haziran'da Mayıs'tan bir tık daha iyi olacağınızı söyleyebilirim. Güzel haberler alacaksınız. Güzel haberler arka arkaya gelecek, bir tamamlanma yaşayacaksınız. Bir kariyerden bahsetmiştim. Kariyer bekleyenler, evet güzel bir şey yaşayabilirsiniz. Onu söyleyebilirim. Ama bazılarınıza sanki bu kariyer beklenişi istediğiniz gibi değil de istemediğinizin biraz altında olabilir. Bu da sizi üzebilir. Bunun dışında bazıları yolunu yurt dışına dikmiş. Yurt dışı seyahatlerine, yurt dışına yerleşmeye gibi bazı konular. Birileriyle görüşüyorsunuz. Nasıl olur, nasıl biter diye ama sanki bir olumsuz cevap alabilirsiniz şimdilik. Onu söyleyebilirim. Sonrasında ilerleyen zamanlarda bu konunun aydınlığa çıkacağını, evet ilerleyen zamanlarda yurt dışı ile alakalı sanki istediğiniz yer değil de düşünmediğiniz bir yere gitmek veya bağlantılı bir konunun olması sonrasında ferah çıkacak. Ama ilk zamanda yurt dışı ile alakalı bir konunun sizde sıkıntıya döneceğini, sonrasında feraha döneceğini söyleyebilirim. Yaz ayları güneşin tamamen ortaya çıkması ve havanın ısınmasıyla beraber akrep burçları sizin de ferahlamalarınız olacak. Sıkıntılarınızı hafifleteceksiniz. İki konu kafanıza çok takılacak. İki şeyin arasında kalacaksınız. Bunlarla alakalı da bazı durumlarınız olacak diyebilirim. Efendim beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kişisel bakımlarınız için bana WhatsApp'tan ulaşın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.